Diyor ki mezheplerin gereksizliği ile ilgili çok meşhur hocalar programlar yapıyorlar diyor. Kitaplar yazıyorlar. Mezhepler gereksiz midir? Bu konuda bizi aydınlatır mısınız? Yani mezhepsiz bir İslami hayat düşünülebilir mi? Ortaya çıktı aslında.
Son zamanlarda bazı akademisyenler, bazı hocalar tarafından böyle şeyler söylenir oldu gerçekten. Yani bir meselenin mezheplere göre hükmü şudur, Kur'an'a sünnete göre şudur gibi ifadeler görülmeye başladı son zamanlarda. Bir kez daha vurgulamakta fayda var. Herhangi bir meselenin mezheplere göre hükmü şudur, Kur'an ve sünnete göre hükmü budur dediği zaman bir insan aslında ortaya o mevcut mezheplerden farklı bir mezhep ortaya koymuş oluyor. Onun ortaya koyduğu bu görüş de Kur'an ve sünnete göre meselenin hükmü budur diyerek ortaya koyduğu bu görüş de bir mezheptir. Mevcut mezhepler dışında farklı bir mezheptir. Ne yaparsanız yapın, ne söylerseniz söyleyin, adını ne koyarsanız koyun, İster hadisle amel deyin, ister Kur'an ve sünnetle amel deyin, ister başka şey koyun, ister makasıt fıkı koyun, fark etmez. Ortaya bir sistem koyup bir içtihatta bulunduğunuz anda ben Kur'an ve sünnetten şunu anlıyorum dediğiniz anda bir mezhep ortaya koyuyorsunuz. O mevcutlar da bir mezhep, sizin ortaya koyduğunuz da bir mezhep. Dileyen dilediğiyle amel eder. Ben mezhebi reddediyorum demek meselenin aslını çözmüyor. O problemi ortadan kaldırmıyor yani.
Kaldırmıyor, evet. Dört mezhep, niçin dört mezhepten birine tabi olmalıyız? Bu konuda nas mı var, ayet mi var, hadis mi var? Bu mezhepler ikinci, üçüncü yüzyıllarda şekillenmişler. İlk üç yüzyılda bu mezheplere efendim bizim bugün anladığımız manada tabi olmak, intisap etmek, taklit etmek vesaire söz konusu değildi gibi böyle bir soru da var.
Şimdi şöyle diyelim Hakan Hoca. Bir aklı kullanma biçimi çok önemli. Biz delil dendiğinde münhasıran Kur'an ve sünnette bulduğumuz şeyleri anlıyoruz. Kur'an nazil oldu bitti, sünnet varid oldu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın terki dünya etmesiyle sona erdi. Bu iki kaynağın delil olduğuna dair İslam ümmetinin yeni bir zihni faaliyetle ortaya bir şey koyması lazım. Şimdi Kur'an ve sünnet neye göre delildir? Bunu delillendirmeniz lazım. Bu Kur'an ve sünnetten bir delil olmaz. Bu iki kaynağın dışında başka bir şeyden delil olacak. Nedir o? Mesela tevatürdür. Siz tevatürün delil olduğuna, bağlayıcı olduğuna Kur'an ve sünnetten bir delil getirebilir misiniz? Getiremezsiniz. Yani bu, bu iki kaynağın da delil olduğunu gösteren bir delil olması hasebiyle önemlidir. Tevatürün delil olduğuna Kur'an ve sünnetten elli sene delil arasınız bulamazsınız. Bu mesele de böyledir. Yani niye dört mezheple amel ediyoruz? Bunun Kur'an ve sünnetten delili nedir dendiği zaman Kur'an ve sünnetten zaman olarak, tarih olarak sonra ortaya çıkmış bir vakaya daha önceki bir kaynaktan delil arıyorsunuz. Bu anakronizmdir.
Aslında bu bir itiraz.
Evet.
Yani Kur'an ve sünnette geçmediği halde niçin insanları siz bu dört mezhepten biriyle amel etmeye zorluyorsunuz? Dayanağınız nedir? Biz ancak Kur'an ve sünnette geçen bir şeyle kendimizi mecbur hissedebiliriz, bağlanmış hissedebiliriz şeklinde bir itirazdır bu.
Evet, elbette, elbette.
Yani sözün başından beri hep değişik vesilelerle atıf yaptığımız üzere Mesele Kur'an ve sünnetle ameldir. İslam'ın temel iki kaynağı doğrultusunda hayatımızı inşa etmektir, şekillendirmektir. Ancak Kur'an ve sünneti anlamak, yorumlamak, Kur'an ve sünnetin sayılı naslarından hayatın muhtelif ve çok yönlü ve detaylı alanlarına birer birer, teker teker hüküm çıkarmak dendiği zaman ortaya bir ilim, bir fıkıh biçimi, bir anlama, yorumlama sistemi gereği çıkıyor.
Anlama biçimi, evet.
Böyle bir sistem teşekkül etmiş haliyle bir bütün olarak baştan sona bütün hayatı kuşatacak genişlikte, etraflılıkta ancak mezhepler içerisinde vardır. Bunlar da bugüne kadar literatür olarak bize ulaşmış olan dört mezhepte özellikle güvenilir biçimde hayatiyetini korumuştur.
Tedvin edilmiştir.
Bugüne kadar ulaşmıştır.